Yönetmen, mekanlar ve renk paleti anlamında yine güçlü bir görsel dil kuruyor. Karanlık ve özgül tonlarla, özellikle gece sahnelerinde, yarattığı gerilim, izleyiciyi hem karakterlerin içine çekiyor hem de hikayenin atmosferine eşlik ediyor. Mekan seçimi bu bölümde özellikle dikkat çekici, Ceylan'ın evinden çıkan yeni sırlar, eski ve yeni arasındaki geçişlere paralel bir mekan anlatısı sunuyor. İç mekanlarda kullanılan kontrast ışıklar, karakterlerin ikili yaşamlarını sembolize ediyor. Senaryo açısından bölüm, bir yandan mevcut gerilimi sürdürürken diğer yandan dönüm noktalarına ulaşıyor. Emir ve Ceylan arasındaki çatışma, duygusal patlama anlarıyla doruğa çıkıyor. Ceylan'ın duvarlara fırlattığı çerçeveler, sinematografik olarak hem kırılan ilişkileri hem de psikolojik yıkımı destekliyor. Bu hareket, yönetmenin seçimi olarak karakterin iç dünyasının dışa vurumu şeklinde yorumlanabilir. Kırılma anları önceki bölümlere dair birikimi kullanarak burada patlatılıyor. Oyunculuklar da oldukça güçlüydü. Özellikle Ceylan'ı canlandıran oyuncu, gözlerindeki ıstırapla izleyeni ekrana kilitliyor. Emir'in bastırılmış öfkesinin dışa vurumu da ikili arasındaki güç savaşına başka bir boyut kazandırıyor. Bu noktada yardımcı karakterlerin dengesi dikkat çekiyor, Sema'nın sessiz ama etkili duruşu hikayeye içsel bir karşıtlık ekliyor. Diyaloglar da bu çatışmanın tonu doğrultusunda ustaca yazılmış, kısa ama yükü ağır, alt metin taşıyan replikler özellikle dikkat çekiyor. "Sen benimsin, ait olacaksın" türü cümleler bağlayıcı gibi görünse de aslında birbirine mesafe koyan ruh hallerini yansıtıyor. Bölümün temposu inişli çıkışlıydı. Açılış sahnesi sakin başlarken, orta kısımda gelen çatışma patlaması ile hızla doruğa ulaşarak son sahnede kalan merak unsuruyla hafif bir düşüş sağlandı. Ancak düşüş bile bir önceki klipteki gerilim ile beslenerek heyecanı bir sonraki bölüme taşıyacak şekilde planlanmış. Bu sayede izleyici hem tatmin oluyor hem de yeni beklentilerle ekrana kilitleniyor. Hikaye açısından en ilginç detay, bölüm sonundaki, Ceylan'ın cep telefonuna gelen sesli mesaj sahnesi oldu. Bu mesaj, hem geçmişle bağları sorgulatıyor hem de ileriyi işaret eden bir düğüm noktası oluşturuyor. Fısıltıyla gelen sözler gizemli tonunu koruyor, aynı zamanda bu, izleyiciye, ne olacağı merakıyla, hem güven hem heyecan veriyor. Bu mesajla birlikte hem kimin gönderdiği sorusu gündeme geliyor hem de içerikteki ideallerin, sırların ve ikili ilişkilerin çetrefilli yapısı yeniden hatırlatılıyor. Yönetmenin zamanlama kullanımı da övgüyü hak ediyor. Tek bir sahnede ışığın düşme açısı ve müzikle birlikte tempodaki yükseliş, izleyicide adeta nefes tutma hissi yaratıyor. Müzikal seçim, özellikle gerilim anlarında keskin dokunuşlarla sahneye yoğunluk katıyor. Melodram ile gerilim harmonisi, organik şekilde harmanlanmış, ne melodram fazla yük bindiriyor ne de gerilim duygusu melodramı gölgeliyor.
Dizinin önceki bölümlerin üzerine inşa ettiği ön kabulleri de bu bölüm yeniden test ediyor. Özellikle karakterlerin motivasyon değişimleri, izleyiciye, önceden böyle olsa da artık farklı, dedirtiyor. Bu değişim Ceylan'ın güçlenmesi ve kendi kararlarını alma süreciyle paralel ilerliyor. Emir'in kontrolcü tavırları artık yalnızca potansiyel bir tehdit olarak değil, hikayenin merkezine yerleşmiş bir gerilim unsuru oluyor. Yardımcı karakterlerden özellikle Sema dikkat çekiyor. Bu bölümde Sema kendi içine dönük sahnelerle varlığını güçlendiriyor. Onun iç dünyasındaki kopuş, aslında toplum içerisindeki birey olma halinin temsilcisi. Sema'nın içsel çatışmaları, Ceylan Emir geriliminin gölgesinde ama bir o kadar da kendi başına güçlü bir anlatı oluşturuyor. İzleyici, onun perspektifinden yaşananları, üçüncü göz gibi izliyor, ne tamamen kurban ne tamamen faal, bir denge pozisyonu oluşturuyor. Bu bölümde dikkat çeken bir diğer öğe de, sis metaforu. Dış mekanlarda kullanılan hafif sis, karakterlerin birbirine olan belirsiz duygularını, motivasyonlarının buğulu yapısını simgeliyor. Görsel seçimin bilinçli olduğu belli, sis ne gizle ne tamamen örter, sadece belirsizliği öne çıkarır, bu da senaryodaki sırların ve bilinmezliklerin yoğunluğunu destekliyor. Eleştirel olarak değinmek gerekirse, bazı sahnelerde geçişlerde tempo düşmesi yaşanıyor. Özellikle çatışma sonrası duygusal boşluk sahneleri, dramatik yoğunluğu hafifletirken biraz fazla melodramatik kaçabiliyor. Burada izleyiciye nefes aldırma amaçlı olsa da, belki 2 ila 3 dakika kısaltılabilir. Bu sayede bölüm hem daha dinamik hem de daha dolu hissi yaratabilir. Sonuç olarak 32. bölüm, Kuma'nın temel iddialarını güçlü şekilde sürdürüyor, güçlü karakter çiftleri, psikolojik gerilim ve dramatik entelektüel alt metinler. Bu bölümde bağlanma, ait olma, kontrol ve ihaneti bir arada ele alması, diziye derinlik kazandırıyor. Kanalda analiz yaparken şunu vurgulayabilirsin, bu bölüm, karakterlerin sınırlarını zorlayarak hem izleyici hem de kendi sınırlarını test ediyor. Dikkatleri bölüm sonundaki gizemli sesli mesaja yönlendirmek, yeni fragmanlara dair beklentiyi artırıyor. YouTube kanalında bu analizi kullanırken, dönüt almaya yönelik sorular yerleştirebilirsin. Örneğin, Ceylan'ın bu son hamlesi sizce doğru muydu? Emir'in kontrolcü tavrı onu ne kadar haklı gösteriyor? Sema için ne düşünüyorsunuz, sizinle benzer hissediyor mu? Bu şekilde izleyici katılımını ve videonun etkileşimini artırabilirsin. Ayrıca bu bölümün en güçlü sahnesini seçip kısa kliple videoya eklemek, sesli mesaj anının altını çizerek izleyicide merak oluşturabilir. Genel değerlendirmede, Kuma, 32. bölüm, sürprizleri, güçlü oyunculukları ve psikolojik derinliğiyle izleyiciye duygu dolu bir deneyim sunuyor.
Kritikler olsa da bu minor noktalar, atmosfer ve yapıdaki tutarlılıkla büyük ölçüde telafi edilmiş. Kanalına uygun anlatımla bu analizi paylaşırsan, hem zihinsel derinliğe ilgi duyan izleyicileri memnun eder hem de tartışmayı hareketlendirir.